Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Ömer Ferika Pro Gaming kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim arkadaşlar bugün sizlerle gördüğünüz üzere Minecraft'ta e, şey oynuyoruz. Skywars. İki normal iki insane olmak şeklinde. İki normal iki insane dedim. Bir normal bir insane olacak. Evet, bir normal bir insane olmak şeklinde iki part çekeceğim. Ee, çünkü aksi takdirde uzun videolar çektiğimde atmıyorum. Atamıyorum. Yani atmıyorum değil. Atmıyor. Kendi etmiyor bilgisayar. Nedense bilmiyorum. Chestplate'imiz var artık. Az önceden beri kaç eldir chestplate'im olmuyordu. Ya sıkıldım bayağı bundan. O yüzden dedim. Adam bizi şu an fark etti mi? Hayır, fark etmemiş. Çünkü oralara buralara yol yapıyor gerizekalı. Ve G G olmayıp da ben seni G G ettim. Harika işte bu ya. Abi bu kadar iyi bir clean-upçı yoktur ya. Ah, altı buçuk vuruyor. Fena kılıcımı aldım ah. Ne oldu? Ah, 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 ah. Tat, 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 tat. Şunu şuraya alalım. Şunu al. Ha, şuraya. Heh. Şunu al. Şunu şöyle. Evet abicim. Harika bir envanter düzenini yaptım. Yani ben e, envanterimi hep böyle tutarım. Bu, bu şekilde yaparım. İşte kazma, kürek, mürek. E, sonra e, bunları alırım. İşte en sonunda da lav mav adamı yavaşlatmak için o şekilde şeyler alırım. E, ilk partı çıkarabileceğimizi düşünüyorum ve harika abi. Şunu şuraya alacağım. Şunu atacağım. Hoppa. Oha. Abi ya yok böyle bir şey. Kaç abi kaç, beyze kaç. Biz, yani bir vuruşluk canım var diyeyim. Gerçekten de bir vuruşluk var. Şurayı şöyle barikat öreceğim. Kapa şurayı ya. Vallahi kapattım öyle bir. Şunu giyelim. Oha, balçığım var arkaya. Adam almamız çok iyi bence. Bizim için çok karlı oldu. Bunu da şuraya alalım. Evet. Şunları şuraya alalım. Milyon tane de kartopumuz var arkadaş. Ne yapayım ben o kartoplarını? Abicim şimdi ortaya gidebiliriz. O Blaze beni yaktığında bayağı kalbim gitti ama adam öldürünce Blaze'in de öldüğünü anlam bilmiyordum ben. Ölüyormuş demek ki. Evet, şu an Blaze sesi geliyor ve korkuyorum. Yasin e, Semih diye bir artık arkadaş video kanka diyeyim. Yani tanımıyorum kanka, öyle dedim. Video dedim. Please. Öl.
Ha o da videodaymış. Tamam okey. Evet şimdi nasıl bir taktik yapabiliriz? Hop Ender Pearl. Rütüş hava yolları. Oha. Za Murtaza. Yemezler aga. Dur abi ben geleceğim oraya. Senin camı çerçeveyi indireceğim. Abi ya. Bir chestler yenilendi ve G G. Ee, sağ ol diyeyim. Video çıktı diyeyim. Evet arkadaşlar birinci parti bitirdik. Ee, ikinci parttan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu en sevdiğim e, maplerden biridir. Bu map'te kazanacaktı. Kazanırım büyük ihtimal. Hadi bakalım. Koş koş koş. Abla, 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 abla. Abla, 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 abla. Bla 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 bla. Evet şöyle hızlı bir şekilde itemlerimizi alalım. Şunu şöyle. Şöyle. Şöyle evet. Harika bir envanter düzeni ya. İnsanların tabi ayrı kendine özel olur da. Yani bu benim, bana göre. Attım mal. Ee, kolay oldu benim için evet. Güzel kolay oldu. Ee, hiçbir yani sakıncası olmadı gerçekten de kolay oldu bana göre. Şu ateş direncimi de için ve canımın rejenlenmesi lazım acil. Şurada regen iksiri falan olsun ya hadi. Ben şunu şuraya alayım. Regen iksiri olan regen regen. Şu adam şunun içinde regen var mı şunların içinde? Şunları da dönüştürelim biz. Heh, harika. Şimdi abi. Ya zaten biz şu anda buraya yol yapana kadar birkaç kalbimiz zor ya. Aynen iki kalbimiz kaldı. Ya hemen de zaten dolar o şimdi. Biraz daha bekleyeceğim. Ya hemen dalmayacağım. Ya armorumuz kötü olmasına rağmen full seti attık yani. Yani kötü dedim. Bu sete göre o karşı set. Bu arada bize güç kaç var onu da bilmiyorum. Güç bir, güç, güç bir kötü ya. Artık sevmeyeceğim. Kıçına okladım seni. Dört defa soktum kıçına oklarımı ama artık sevmeyeceğim.
Haydi gel bakalım. Oha kastı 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 kastı. Saymam. Kastı. Oha adam neye uğradığını şaşırdı, evet. Ben de bu kadar kendime iyi bir performans beklemezdim ama. Yani proluk yapacak bir şey yok. Hadi git. Hadi. Dı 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 dı. Evet şu an adama ok tutturamadı. Evet mal gibi tutturamadık. Yallah. Ah koşacaktım adama. Babi dübep. Babi babi dübep. Bay bay. Kaçarım ben. Anam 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 anam. Hop hop hop. Depar hop. Evet cici. Adam aldı. Koş. Kaçın. Evet. Hemen şurada ben şu base'e azıcık pusacağım. Yani şurada. Uf, güzel aldık adamları ya. Güç üçümüz çıktı, harika. Şunu giy. Şunu giy. Şunu şuraya alalım. Hop, abi kim okluyor ya? Bale yaptık adamla var ya, bale. Yemin ederim çok güzel bale yaptık. Şey istiyorum o. Pantolonu istiyorum. Hani abi attım mı ya? Üf. Bekle şimdi bir saat. At at. Nasıl attık biz onu ya? Ha giydim artık. Bir daha atamam. Atmayayım artık bir daha. Evet hemen şunu da şuna basalım. Ee, full at artık, at at. Gerekecek başka çünkü hiçbir şeyimiz yok. Aslında şunu alayım şuraya. Bak, öbür chest'e de boşaltalım. Evet harika. Animals, animals, animals. Evet şimdi hızlı bir şekilde e, yolumuzu yapalım biz şuraya. Yani bu part çıktı bence. Yani alabilirim ben o adamı. Adam artık neyse onu da bilmiyorum ama alacağım gibime geliyor. Chest'ler yenilenmiş miydi? Evet yenilenmiş de. Aba. Alevden çehre abi. Yemin ediyorum çok iyi ya. Abi. Ben şu tarafa gideceğim ya da şu tarafa. Evet adam burada Hadi git git, seni kesmeyeceğim şimdi, dur. Gel abine. Gel abine. Hemen kesmeyeceğim evet arkadaşlar. Adama kesmeyeceğim. Gel abi. Gel abi. Bir tane hemen şöyle yapılımızı yiyelim. Adama işkence edeceğim. Onu öldürmeyeceğim. Ona yavaş yavaş çekeceğim. Anam. Anam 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 anam. Tek okluk canım var. Bay bay. Bay bay. İşte bu. Evet arkadaşlar. Güzel bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Adamın itemlarını alacağım. Oo. Evet, güzel bir bölümün sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Anam. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. <laughs> Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.